Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar herkese. Ee, bu kanalı, YouTube kanalını gerçekten çok seviyorum. Bugün şey dikkatimi çekti. Zaten ne konuşsam falan diyordum. Biliyorsunuz burayı böyle hani tecrübelerimi ya da gözlemlerimi paylaşmak için bir mecra olarak kullanmıştım. Ee, dinleyenler de varmış. O dinleyenlerin hatırına ben böyle bayağı hani şu an yani şu biriktirdiğim gözlem bana göre böyle paylaşılmaya değer olduğu için e, yine spontane, herhangi bir hazırlıksız olmadan paylaşıyorum arkadaşlar. Finansal yatırım, finansal okur yazarlık şu anda çok gündemde ve artık bu çok ciddi anlamda şey olmaya başladı. Yani ne yapsak acaba? Paramızı nereye harcayabiliriz? Ya da işte ne yapalım? Küçük artık e, çoğu kişi üniversite okumadan e, şey yapmak istiyor. Yani bir an önce para kazanmak istiyor falan. Bu muhabbette yani birçok gençle konuşuyorum. Yani e, okumadım, böyle bir girişimciliğe sığın, giriştik falan filan diyorlar. Yani e, uzun bir e, uzun bir süredir bu konuyla ilgili gözlem yapıyorum. Tabii kendi tecrübelerimi de baz alarak, hani şey de demeyeyim yani bu konuda finansal okuryazarlık ile ilgili belki hani ilk konuşacak kişi kesinlikle ben değilim, onu söyleyeyim. Ben sadece kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. Ama şöyle bakıyorum yani geçmişim ve şimdiki zamanıma göre yine de ya bana göre benim çok fazla iyikim var. O yüzden bunu paylaşmaya değer buluyorum. Şimdi diyor ki bugün dinlediğim arkadaş işte yirmi yaşlarınızda pahalı bir çantaya para vermeyin. Onun yerine işte şey kendinizi iç öz, öz değerinizi yükseltin. Yani yirmi yaşlarında öz değeri bir şeyleri yükseltmeyi bunu e, şimdiki nesil yapabilir belki de, bilemiyorum. Yine yapar da hani ya ben yirmi yaşlarımda o çantayı takmayacaksam, ne bileyim o lüks diye tanımladığım şeyleri yapmayacaksam, e, o arabaya binmeyeceksem ya da neyse işte yani ben onu hani kırkında ya da işte o bilmem kaç yaşlarında yaptığım zaman ne anlamı kalır ki arkadaşlar? Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Tecrübe en iyi öğretmendir. Kendi tecrübelerime ışık olacak olursam ben yirmili yaşlarımda zaten e, yani finansal özgürlüğünüzü elinize aldığınızda e, bir takım şeyleri yapmak istiyorsunuz. E, hobi dediğimiz şeyler de öyle ücretsiz olan şeyler değil. Hani böyle sevdiğiniz şeyleri yapmak falan. E, dolayısıyla e, ben yirmili yaşlarımda ilk beş yılımda hiç maaşımın böyle bu, bu anlamda hani böyle elle tutulur arsaymış bilmem neymiş o tarz bir şeyini düşünmedim. E, tam tersi böyle işte gezmeye, hobilerime, kendimi geliştirmeye, işte e, College School isim, reklam ismini verdim. İngiltere'de bir okula gitmeye, hani habire böyle bir şekilde kendimi geliştirmeye e, zaman ayırdım ve dediğim gibi işte gittim pahalı çantada aldım. Hatta işte maaşımın yarısı olan bir çantaya para da verdim. Hiç de pişman değilim yani. Böyle bayağı bir o falan olmuştu. Sonuçta bir öğretmenim yani, klasik memuriyette en düşük alan maaş bu kısmı bilmiyorum.
E, velhasılı ama verdim yani o kabana, işte o zamanlar çok pahalı olan bir şeylere. Şu an pişman mısınız derseniz asla pişman değilim. İyi ki o tecrübeleri tatmışım. Çünkü belli bir yaştan sonra yapamadıklarınız, o kırklarında o pahalı çantalar, o, o zaten hani onu verme, o zaman da o parayı belli bir yaştan sonra vermek <laughs> bence çok daha zorlaşıyor. Ama hani verdiğin zaman, onu taktığın zaman da çok böyle şey durmuyor yani, bana göre havalı durmuyor. Onun için hani her şeyin zamanında güzel olduğuna çok inanıyorum. Ve şu an hani beni yirmili yaşlarında dinleyen arkadaşlarım varsa, hani bunu e, sezilerinizle, bir şunun bunun lafına göre değil de sezilerinizle hareket etmeniz çok önemli. Eğer ben birini incitmiyorsam, birine böyle zarar vermiyorsam, yani bu benim e, sevdiğim bir şeyse ve ben bunu çantayı taktığımda, o kabanı giydiğimde mutlu olacaksam, çevreme daha çok ışık saçacaksam, daha verimli olacaksam. Çünkü Esra böyle yani kendisiyle bütünlüğünü tamamladığında daha üretken oluyor, daha böyle faydalı oluyor falan. Eğer böyle olacağını düşünüyorsanız kesinlikle bence ona da para vermelisiniz yani. Hani e, ki buna ki, ki çoğu kişi hani böyle şeylere, o hatayı yapmayın, şuna düşmeyin, buna düşmeyin falan diyor. Yani hani neye hata olsun ki? Bu bir tecrübe. İyi ki öyle yapmışım ki kaldı ki o vakitlerde aldığım çantayı istersen şu anda da aynı kalitede kullanabiliyorsun. Hani çünkü kalite geçmiyor yani. Yani ne bileyim o arabada mutlaka değerleniyordur. Yani lüksünüzden hani bence e, kesinlikle o saati ödün vermeyin arkadaşlar. Saat aynısı aynı marka ve sürekli değer kazanıyor yani o verdiğiniz şey. Hani illa böyle yatırım deyince insanın aklına aa şu kadar e, para, yok efendim kırk yaşından sonra e, emeklilik, aa ben o parayla artık işte böyle bir hayat zaten yok. Yani artık üretmeliyiz. Ne kadar ürettiğin kadar varsın hayatta ve rahat edemezsiniz ki yani bunu deneyimledim, altı ay ücretsizliğine çıktım falan filan, hani sadece böyle inzivaya çekileyim, hiçbir şey yapmayayım, böyle bir şey de olmuyor yani. Hani ürettiğiniz kadar mutlu olabiliyorsunuz çünkü yaratılışımız öyle yani. Hani ekmek bulmak için, yemek bulmak için dağda bir şeyler arayan bir insanlar değiliz belki ama yine de birilerine ne kadar katkı olursanız, bencileyim ki ben kendi alanımda çok severim, buradan ekip arkadaşlarım ve danışanlarım da biliyorum. Birine akmak. Mesela bakın şu an konuşuyorum yani hani kendi alanımda yine bir şeyler yapıyorum. E, dolayısıyla bunlar e, hani emeklilikmiş, o parayı öyle yatarak böyle ah ne güzelmiş falan. Ben böyle şeyleri de çok fazla tutmuyorum. Tabii yeni neslin kafası farklı olabilir ama bence o yaptığımız o işte e, yatırım anlamında e, şeyler, bunu böyle e, güzel bir şekilde böyle tanımlamamız çok önemli kendi açımızdan bireysel olarak. Mesela bana soracak olursanız iyi ki o çantayı almışım, iyi ki o kabanı giymişim, iyi ki işte e, İşte yurt dışına gitmişim, kredi çekmiştim. Hatta o zaman geldim, ödedim falan. E işte ne bileyim yani iyi ki iyi ki birçok tatile, ayda bir kere tatil şeyini kafama e, yapmışım, kafa izni olarak falan. Bunları iyi ki iyi ki yapmışım arkadaşlar. E, sonrasında zaten e, ve şunu yaptım. Ben ben benim mesleğimde yirmi yıl sonra yirmi yıldır çalışan arkadaşlarıma bakıp ben nasıl olmak istiyorum ya da nasıl olmamak istiyorum ona karar verdim ve en önemlisi de sağlığıma yatırım yaptım arkadaşlar. Öncelikle ben en büyük gençlere şunu tavsiye ediyorum. Lütfen e, bir birincisi kendinize şu an eğitim anlamında hiçbir zaman e, paraya, yapacağınız yatırıma asla ve asla acımayın. Eğitim mutlaka şart. Eğitim noktasında her türlü eğitimleri, yani şu meslek edinme eğitiminin dışında hani kendinizi geliştireceğiniz, bir üst versiyonunuzla tanıştıracağınız her türlü eğitime açık olun ve mutlaka sizi böyle hem iyi hissettirecek, sizi tanımlayacak bir hobiniz olmalı bence. O hobi zamanla belki hayatınızın tüm bir bölümünü kapsayacak ama mutlaka bir hobinizin olması gerekiyor ve bana göre bu hobinin sporla, beslenmeyle alakalı olması bence çok güzel bir şey, çok büyük bir şans. Ben önceden şu an yaptığım işi görmeden önce beden eğitimi öğretmenlerine falan hayranlık uyandırdı bende beden eğitimi öğretmenleri. Ya ne güzel diyordum, hani hep genç, dinamik, sağlıklı kalabileceksin çünkü böyle beden eğitimi, hani böyle bir işin var falan. Yani dolayısıyla bir hobinizin olması sporla ilgili, yani sizi ne tanımlıyorsa, sizin öz değeriniz neyse, sizi tanımlayan neyse. O yüzden hani bu o süreçleri bence tabii ki de yirmi yaşına kadar kendinizi tanıma yolculuğunu yapmanız olmanız, yapmış olmanızı dilerdim ama bu mümkün olmadığı için bence herkes kendi ayaklarının üzerine durmaya başlayınca kendini tanımaya başlar. Ne bileyim, ailenizden bağımsız bir eviniz olduğunda, sorumluluklarınız arttığında, kendi başına sorumluluklarınız arttığında e, böyle kendinizi tanımaya başlıyorsunuz. Zaten o yüzden de bir an önce kendiniz için yani böyle sorumluluk alın, ayrı ev neyse artık. <coughs> Affedersiniz. Yani e, sonrasında dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. En iyi yatırım tavsiyesi bu olmalı. Zaten siz kendinize iyi baktığınızda, sevgili atamızın dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. O beyin size doğru yatırımları, doğru şeyleri gösterecek arkadaşlar. Sonrasında da istediğiniz evde oturabilir, istediğiniz arabaya da binebilirsiniz. Ha, bu arada yatırım anlamında da şunu söylemek istiyorum sevgili gençler. Bu çok önemli. İlişkilerinize de yatırım yapın ve ilişkileriniz noktasında ki Yaradan beni bu konuda da çok güzel seçmiş diye düşünüyorum. Seçici davranın. Yani seçin. Zaten eğer siz kalbinizin rehberliğinde ilerlediğinizde, e, hocam kalp nasıl rehberliğinde ilerlenir? Kalbinizi Yaradan'la, yaratıcıyla çok güçlü bir bağ kurarak e, böyle şey yaptığınız zaman, eğittiğiniz zaman, yani rehberlik, onunla iletişim kurduğunuzda kalbinizde o sizi yönlendiriyor zaten. Kalbinizin seçtiği o ilişkilerinize yatırım yapın. Doğru ilişkiler noktasında hassas olun, seçici olun. Ee, en güzel yatırım tavsiyeleri bunlar. Sonra zamanla işte belli yaşlar gelince zaten o kısma bu kısma bu şekilde e, yönleniyorsunuz. E, yani zaten şunu da bilmek gerekiyor. Siz ne yaparsanız yapın rızık Allah'tan. Yani o verecek ya da vermeyecek ama siz onun rehberliğinde güzel inşa olmuş bir bedende, altını çiziyorum, güzel inşa olmuş bir bedende bu hayatta var olmayı seçerseniz o size sayısız kanallar, sayısız yollarda zaten açılacaktır diyorum. Efendim eğer bu videonun sonuna kadar beğenirseniz, dinleyebilirseniz e, tebrik ediyorum hepinize. Bu, bu arada da te, tabii ki kesinlikle teşekkürler. E, alta beğeni yaparsanız her böyle video paylaşan gibi. Çünkü hani belki yani birçok kişiye bu konu ilham olacak. E, ona da katkımız olsun artık, değil mi? Daha çok insana katkımız olsun. O kadar çok güzel şeyler öğrendim ki. Yani böyle tecrübelerimin şu an çok değerli olduğunu düşünüyorum. İyi ki diyorum Yaradan'ın rehberliğinde hep o şekilde ilerlemişim hayatım boyunca. Şükürler olsun. Görüşmek üzere.